Bodrum'a Gelelim YouTube kanalından herkese merhabalar. Harika bir projenin harika bir köşesinden size sesleniyorum. Burası Adabükü Koyu. Gördüğünüz gibi harika bir ışıltıyla parıl parıl parlıyor. Ve çevresinde de muhteşem bir doğa manzarası var. Yani buraya baktığınızda sadece yeşili ve denizi görüyorsunuz. Bu koyun hemen sağ tarafında da projeye ait, kendine ait bir plaj alanı var, kumsalı var. O da gayet güzel. Burada demin bir tane üç artı bir villanın videosunu çektim. Şimdi iki artı bir seçeneğin videosunu çekmeye gidiyorum. Bu son kalan iki artı bir deniz manzaralı seçenek. O yüzden dikkatlice izlemenizi tavsiye ederim. Projenin kendi içerisinde işte yüzme havuzu, çocuk oyun parkı gibi seçenekler var. Projenin detaylı tanıtımıyla da ilgili bir video çekmiştim. Dilerseniz o videoyu size iletebilirim. Fakat eski bir video, o zaman proje inşaat aşamasındaydı. Şu an teslim döneminde. İzlemeye devam edin. Şu iki artı biri sizlere göstereyim. Projede bloklar bu şekilde üç kattan oluşuyor. Sağlı sollu toplamda altı tane daire var. Bahçe katı, orta kat ve üst kat şeklinde. Şurası mesela orta kat olmasına rağmen yanında kendine ait bir bahçe alanı var. Bunun gibi bahçe alanlarına sahip orta kat daireler de olabiliyor projenin içerisinde. Buna bu kadar denk gelmiş. Başka yerde daha büyük denk gelmiş. Bu şekilde aldığınız yere göre değişiyor. Benim burada size göstereceğim üst kat deniz manzaralı bir seçenek. Şimdi gelin oraya doğru çıkalım. Evet, şimdi bir üst kata çıktım. Bu arada üst kata çıkmak için sadece bir kat çıkıyorsunuz. Orta katın kapı girişi farklı yerde. Buradan kapıdan girdiğimizde böyle geniş güzel bir salonla karşılaşıyoruz. Hemen döndüğümüzde de gördüğünüz gibi Amerikan mutfak olarak dizayn edilmiş. Buranın manzarasını şöyle göstereyim ben size. Balkondan çok daha net bir manzara var. Bu salon tarafı komple orman manzaralı gibi düşünebilirsiniz. Geniş güzel bir salon. Hemen sağ tarafta sitenin iç tarafına bakan bir odamız mevcut. Sola doğru devam ettiğimizde burada çamaşır kurutma makinesi. Burada ortak banyo tuvalet. Devam ediyoruz. Burada da ebeveyn yatak odası ve kendine ait bir banyo tuvaletle karşılaşıyoruz. Ebeveyn banyolu bir iki artı bir. Evet, buradan da ciddi güzel bir manzarası var. Ve bu balkona gördüğünüz gibi yan taraftan geçiş imkanımız bulunuyor. Salondan buraya geçip kullanabiliyorsunuz. Bu önemli bir detay. Buradaki manzarayı da böyle değerlendirebilirsiniz.
Gayet hoş ve güzel. Yani burada oturup çayınızı kahvenizi içtiğinizde, kahvaltınızı yaptığınızda bu tarzda bir manzaraya sahip olacaksınız. Dediğim gibi buraya kendi plaj imkanı da var. O da çok güzel. Bakalım onu çekebilirsem onu da videonun sonuna ekliyor olacağım. Projede bunun dışında satılık seçenekler var. Fiyat olarak bundan çok daha uygun kampanya yaptılar. Onu da değerlendirmenizi tavsiye ederim. Şimdi burada orman, deniz ve göl manzarası seçenekler var. Göl manzaralı olan seçenekler tabii bunun kadar etkileyici değil. Onlarda bir fiyat avantajı var. Onlar hakkında da bilgi almak isterseniz benimle iletişim kurabilirsiniz. İzlemeye devam edelim. Sonuçta burada harika bir görsele sahip iskeleli bir plaj alanınız olacak. Bu gireceğiniz, çıkacağınız su aşağı yukarı böyle olacak. Bunu göstermek istedim ki bu projede satışların yapılmasının en büyük sebeplerinden biri de bu plaj alanıydı. Alan bu şekilde olarak aklınızda kalsın. Burası demin videoda gördüğünüz koyun sağ tarafı. Koy şöyle ileride kalıyor zaten. Koyun ağzındayız şu an. Gördüğünüz gibi kış dönemi bile harika bir havası, suyu var. Değerlendirmelerinizi sunarım. Umarım hayırlı uğurlu olur. Güzel insanlar buralarda oturur ve mutlu olurlar. Umarım hayalinizdeki eve kavuşursunuz. Görüşmek dileğiyle. İzlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın. Kanalımı takip etmeyi, yorum yapmayı unutmayınız.